Uzun yıllar sonra burada görmek benim için büyük bir keyif. Kendisi gerçekten çok değerli bir ekonomist. Sadece Türkiye'de değil, uluslararası alanda saygı duyulan bir ekonomist. Tam şu sıralarda ihtiyaç duyduğumuz cinsten bir hem siyasetçi hem ekonomist. Burada söylediklerini, eleştirel anlamda söylediklerini daha önce AK Parti iktidarı döneminde de yaptığım sohbetlerde aynen dile getiriyordu. O anlamda entelektüel derinliğinin yanı sıra entelektüel namusu da olan bir insan. Dolayısıyla başlangıçta bizden biraz torpil istemişti tanışık olduğumuz için. Bu giriş sözleriyle bu torpili yapmış olup isterseniz değerlendirmelerime geçeyim. Konuşurken İbrahim ben tek tek not aldım. Hiçbir şey kaçırmamak için. Çok güzel bir bence tanımlama yaptı. Bizans'tan, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bugüne geride kalmamızın sebeplerini açıkladı rakamlarla. Benim için en çarpıcı olan husus 40 yılda hala küresel ekonomideki payımızın 0.90 düzeyinde, hatta onun biraz daha altında olduğunu vurgulamasıydı. Bu gerçekten çok acı. Ben sık sık söylerim, daha önceki toplantılarımızda da konuştuk biliyorsunuz. Biz %1'lik ülkeyiz diye. Dünya nüfusunun %1'iyiz. Dünya ekonomisinin %1'i, hatta biraz daha altında. Sevgili İbrahim'in belirttiği gibi 0.85'e geriledik. Dünya ticaretinde, dünya yatırımında, dünya teknolojisinde %1'in üzerine çıkamamış bir ülkeyiz. Onun için biz küresel gücüz, biz şöyle yaparız, asarız, keseriz söylemleri tamamen siyasetle alakalıdır. Gerçekte dünya sistemindeki rolümüz %1 ama akıllı bir liderlikle, yetkin kadrolarla %1'lik gücü %3 gibi, %4 gibi de kullanabilirsiniz. Uluslararası sistemde bu mümkün, bunu yapanlar da var. Yani ekonomi geriye saymış, ileriye gitmemiş son 40 yılda. Kore, Çin örnekleri ortada. Bunun daha ötesinde daha da geriye gitmişiz. Özellikle insan sermayesinin kalitesi bakımından. Yani bundan 40 yıl önceki insan sermayesinin kalitesiyle bugünkü arasında dağlar kadar fark var. Genç nesilden tabii ki umutluyuz, teknolojiye daha yatkınlar falan ama toplumun tümü itibariyle bakarsanız vahim bir durum. Şimdi din, siyaset, ekonomi üçgenini birbirinden ayrılmaz bir şekilde Türkiye özelinde incelediğimiz zaman şunu görüyoruz ki siyaset de zaten bunu gösteriyor uzun yıllar boyunca. Türkiye muhafazakar bir toplum, milliyetçi bir toplum, dindar bir toplum büyük ölçüde.
Dolayısıyla bu üçü bir araya geldiği zaman ciddi anlamda dünyaya açık, reformcu, modernize edilebilecek süratle bir yapıya sahip değiliz. Bu bizim hep ayağımızı geriye çekmiş. Sevgili İbrahim'in deyişiyle iki adım ileri, bir adım geri, mehter marşı gibi gitmiş bu iş. Sermaye birikimimizin olmadığı doğrudur. Hatta ben hep enerjiyle ilgili konularda şu örneği veririm. Burjuva da yok gerçek anlamda. Kent soylu anlamında. Ne kültürde var. Tabii Arkas gibi İzmir'de nadide örnekler olabilir belki ya da Koç bir ölçüde son zamanlarda Sabancılar ama genelde Türkiye'de burjuva sınıfı son derece zayıftır, cılızdır ve vurgulandığı gibi sunumda da devletin rantından pay alarak ya da devletin eliyle yandaş bir şekilde zenginleştirme yoluyla ortaya çıkmıştır. Bugünün zenginleri yarın başka bir iktidar gelir, yerini başka zenginlere bırakır. O anlamda çok köklü batıdaki gibi bir burjuva sınıfı oluşamadı ülkemizde. O açığı nasıl kapatabiliriz? İç tasarruf açığını. Tabii bu borçlanmayla kapatılmış. Osmanlı'dan bu yana devam ediyor. Sadece bu AK Parti yönetiminin şeyi değil, sorunu değil. Kredilerle, borçlanmayla kapatılmış. Yatırımlar gelmiş değişik şekilde. Portföy yatırımları gelmiş. Yabancı doğrudan sermaye gelmiş. En büyük eksikliğimiz de aslında sıcak para geliyor gidiyor. Türkiye'de yüksek getiri oranı gördüğü anda hızlı şekilde giriyor, alıyor getirisini, hızlı dışarı çıkıyor. Ama Türkiye'nin ihtiyaç duyduğu, ben OECD'de yatırım bölümü başkanlığı yaptığımda her gittiğim yerde onu vurgulardım. Bizim gibi ülkelerin ihtiyaç duyduğu kaliteli yatırımdır. Kaliteli yabancı yatırımdır. Bundan ne anlıyoruz? Kaliteli yabancı yatırım o ülkeye katma değer sağlar. Yeni teknoloji getirir. Dış dünyadaki ticaret, yatırım, siyasi bağlantılarını sizin için kullanır. İstihdamı artırır, insan kalitesini artırır. Yeni finans imkanları çeker. Türkiye'de bunu görmüyoruz. Bakıyorsunuz ya perakende sektörüne girmişler. Captive dediğimiz esir alınmış bir sektör. Türkiye'de ister hukuk olsun, ister olmasın, demokrasi olsun olmasın parasını her zaman yapacaktır bu tür sermaye. Ya da ucuza varlıkları şimdi yaşadığımız dönemde olduğu gibi yok pahasına satın almaya gelmiştir. Hedge fonların yaptıkları gibi. Borsa son derece sığdır, cılızdır. Oradan henüz bir şey, orası da manipülasyona açık bir yerdir. İbrahim bunu çok daha iyi biliyor tabii hepimizden. Dolayısıyla ben bir ona vurgu yapmak istiyorum. Yani Türkiye bu tasarruf açığını hadi deyince kapatacak bir ülke değil. Çok zor bu. Osmanlı'da buna yaşıyoruz bunu. Zaten sermaye kaçışı da var dışarıya. Bırakın içeriye sermaye çekmeyi. Hele özellikle son 5-6 yılda yurt dışına muazzam bir Türk sermayesi akışı oldu. Ben bunu da Londra'da kendim gözledim. Yine diğer bir deyiş reaya sistemi.
Yani kulluk sistemi değişmedi. Adı değişti belki ama hala içinde yaşadığımız dönemde siyasi iktidar da bunu son derece akıllı bir şekilde kullanıyor. Seçim avantajına dönüştürüyor. Kulluk sistemi hala devam ediyor. Hem iş dünyasında hem halk arasında din ne yazık ki o hale geldi ki çok politize edildiği için, çok ticarete, tacirliğe, din tacirliğine de dönüştüğü için ülkedeki ateistlerin sayısı artmaya başladı. Ve son derece önemli bir tespit bu bence. Siyasette, ekonomide ve dinde modernizasyon, yeni bir bakış açısı, aydınlanma olmadığı sürece bu ülkenin istediğiniz kadar iyi planlar getirin, ekipler oluşturun, ileriye gitmesi oldukça zor. Yolsuzluk ve rüşvet, Namık bunun üzerine çok akıllı bir şekilde üstüne basa basa vurgu yaptı. Bu çok önemli.
Mehmet Bey, bir dakikamız var.
Bu bir dakika içerisinde evet, yani ben de tekrar altını çizmek istiyorum. Bir ülkeyi hasta eden, rahatsız eden, dengelerini bozan, kaynaklarını heba eden en önemli hususlardan bir tanesi yolsuzluk ve rüşvettir.
Tamam, teşekkür.
Bu sadece bu iktidara da özel değildir. Geçmişte de yaşanmıştır ama bu dönemde yaşananlar herhalde daha önce hiçbir dönemde böylesine yoğunlukta yaşanmadı. Benim dış politikayla da bağlantısını unutmayalım. Biz din, siyaset, ekonomi dedik ama dış politika ve güvenlikte de bunun yakın bağlantısı vardır. Buna girmeyeceğim. Bir soru sormak istiyorum İbrahim'e. Belki ben sormadan da kendisi ikinci bölümde anlatacaktı. Geleceğe bakış önemli. Buradayız. Nasıl geldik biliyoruz. Mevcut durumun analizini de çok iyi yapıyoruz. Önemli olan bundan sonrası. Hatta şöyle söyleyebiliriz. Erdoğan sonrasında çok ciddi bir restorasyon dönemine ihtiyaç var. Ekonomide, başka alanlarda da var tabii, siyasette de var, dış politikada da var ama ekonomide restorasyon nasıl olacak? Ve restorasyon sonrasında bu küresel sistemde Türkiye yeni ekonomik atılımlarını nasıl yapmalı? Bence bunu ortaya koymamız lazım. Yani şikayet ediyoruz, eleştiriyoruz, doğrudur söylediklerimizin çoğu ama yapıcı bir şekilde ortaya bir vizyon ama uygulanabilir vizyon ve onun kadrolarını çıkartmamız lazım. Bu konuda İbrahim hem eski siyasetçi şapkasıyla hem de daha önce borsada, Merkez Bankası'nda yaptığı görevler ışığında nasıl bir vizyon çizer? Ben bunu merakla bekliyorum. Tekrar çok teşekkür ediyorum bu tartışmayı da tetiklediğiniz için.